Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere internet alışverişi serisinin 3. videosunu çekiyorum. Bugün Dressgal.com'un böyle küçük bir değerlendirmesini yapacağız. Bana gelen ürünler hakkında neler düşündüğümü anlatacağım birazcık sizlere. Ben bu seferkinde 3 ürünü aldım. Bu 3 ürün hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım. İşte kumaş kaliteleri güzel mi? Fiyatları uygun mu? Fiyatları kalitesine göre uygun mu? İşte bedenleri ne kadar doğru geldi? Beden ölçüleri tablosundaki baktığım şeyle uygun muydu, uygun değil miydi? Neleri beğendim, neleri beğenmedim onlardan bahsedeceğim size birazcık. İlk ürün bir kimono istedim. Böyle bir kimono, uzun kollu bu şekilde. Bazı yerlerinde danteller, bazı yerlerinde de siyah tül var gördüğünüz gibi. Çok ince güzel bir kumaşı var, yumuşacık. Özellikle ben dantellerin bazıları çok sert oluyor, beni çok rahatsız eder. Giyemem öyle olduğunda. Bu yumuşak bir kumaşı var. O hoşuma gitti en çok da. Ben large bedenini istedim. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Onu da göstereyim dikkat ediyorsanız böyle şeylere. Şöyle bir ip çıkmış gelirken. Ama yani çok beni rahatsız eden bir şey değil açıkçası bu. Çünkü geri kalan her yeri gayet düzgün dikilmiş. O sebeple ben beğendim gayet de. Bunun fiyatı 8,5 dolardı. 8,5 dolara bence çok iyi bir fiyat. Bu tarz şeyler çünkü Türkiye'de daha pahalıya satılıyor. Çok fazla olmadığı için. İşte dediğim gibi gayet beğenerek aldım. Kumaş kalitesini çok beğendim. Özellikle dantellerinkini. Fiyat olarak da bana dediğim gibi çok uygun geldi. Fiyat olarak da kumaş olarak da çok beğendim. Aynı zamanda ben large istediğimden bahsetmiştim biliyorsunuz. Ben large istememin sebebi biraz daha bol ve dökümlü durmasını istediğim için. Eğer siz o kadar bolluktan hoşlanmıyorsanız medium bedeni de isteyebilirsiniz tabii. Beden ölçüsü açısından gayet doğru geldi bana. Bu alışverişimde en çok beğendiğim bu pantolon oldu. Bu pantolon böyle yüksek belli. Yani yüksek bel değil aslında tam olarak. Böyle daha mid-waist diyorlar ya, mid-waist, orta belli diyeyim. Böyle daha paçası kısa. Şu şekilde hani kıvrılır ya paçalar. Böyle kısa olanlar. O tarz bir şey. Beni en çok şaşırtansa şöyle bir etiketle gelmesi oldu. Bayağı Topshop etiketiyle geldi. Hatta yani kendi o sallanan etiketler vardır ya, o da Topshop etiketiydi. Hani açıkçası gerçek mi değil mi bilmiyorum ama kumaş kalitesi olarak ben çok beğendim. Duruşu da gayet güzel. Fiyatı 11 dolardı. 11 dolara ben gerçekten çok beğendim. 11 dolarlık bir şey için baya baya güzel. Kumaşı da dediğim gibi yumuşacık. Arkasında şöyle iki tane küçük cebi var. O da bazen işe yarayabiliyor. Ne bileyim, telefonunuzu bir şeyinizi koymanız gerektiğinde. Benim gayet işime yaradı. Bu benim en çok beğendiğimdi bu alışverişimde. Eğer bir şey isteyecekseniz mutlaka bu pantolonu isteyin derim. Çünkü hem kumaşı güzel hem fiyatı güzel. Daha ne olsun. <laughs> Şimdi gelelim en beğenmediğim ürüne. Neden beğenmedim diye soracaksınız.
Şöyle bir gömlek istedim. Gördüğünüz gibi beyaz, düz bir gömlek. Burada gözükmese de, çok anlaşılmasa da çok küçük bir gömlek. Bedeni gerçekten aşırı küçük. Ve acaba dedim ben yanlışlıkla small'a mı bastım, medium'a mı bastım? Hayır, basmamışım da, gördüğünüz gibi X large beden bu. Ama çok çok küçük ve sitedeki resminden daha farklı geldi. Örneğin şu ön tarafının tamamıyla düğme olduğu gözüküyordu. Ancak gördüğünüz gibi ön tarafı tamamıyla düğme değil, bir tek üst tarafı düğmeli. Onun dışında kolları kısaydı resimde de. Kolları kısa. Zaten en büyük isteme sebeplerimden biri oydu. Böyle kıvırmayı severim ben gömlekleri. Aynı zamanda arkası dökümlü bir kumaştı. Bununsa garip bir uzantısı var diyebilirim ancak. Herhangi bir bolluk göstergesi zaten yok dediğim gibi. Ha, belki 34 beden 36 beden giyen birilerine tabii ki bol olur ama yani ben 40 beden giyen birine göre ben 40 beden giyiyorum. Kesinlikle bol değil, hatta içine sığamayabilirim. Çünkü benim omuzlarım falan da geniş birazcık. O sebeple hiç bana uyacağını sanmıyorum. Bunun fiyatı 6,5 dolardı. Fiyatı gayet iyi. Eğer hani daha küçük beden minyon biriyseniz çok rahat kullanabileceğiniz bir gömlek. Ancak benim kullanamayacağım bir gömlek maalesef ki. Kumaş kalitesinden bahsedeyim. Kumaş kalitesi gayet güzel. Çok yumuşak bir kumaş olduğunu söyleyemeyeceğim ama kötü de bir kumaş değil kesinlikle. Gayet düzgün. Ancak bu beden konusunda sınıfta kaldı. Oradaki beden ölçüsünde hani her şeyi görebiliyorsunuz. Oradaki X large'daki bedenlerin santimetrelerine kesinlikle uymadı. Zaten başka bir türlü olsaydı bunu istemezdim ben de. Toplamda alışverişim 25 dolar civarı bir şey tuttu. Kargosuyla beraber sanıyorum 32 dolar civarı bir şeydi. Bunlar bana gönderildi ancak dediğim gibi hani size hepsinin fiyatını söyleyeyim ki siz de bir fikir edinin kafanızda diye düşündüm. O sebeple fiyatları işte 32-30 arası bir şeye geldi kargosuyla beraber. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay gibi bir sürede geldi. Uzak bir yerden geldiği için zaten o kadar zaman alması çok doğal. Benim bu siteyle alakalı diyeceklerim buydu. Mutlaka bu tarz sitelerden isterken bedenlere çok çok dikkat edin lütfen. Yoksa geri göndermesi, iadesi falan çok çok zor oluyor. Ona göre dikkatli seçerseniz eminim doğru gelecektir. Ben şu ana dek bir sürü yerden istedim. Sadece bunda sorun yaşadım. Onun dışında hiçbir ürünümde şu ana dek sorun yaşamadım. Umarım siz de hiç yaşamazsınız. Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu ve bu Dressgal.com hakkında bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.